Efendim usta tarifler olarak herkese merhabalar. Bugün sizlere herkes tarafından takdirle karşılaşacağınız bir tarif vereceğiz. Sufle tarifi. Bu sufle tarifini arkadaşlar fırında değil de tencerede yapacağız. Sizler de yaptığınız zaman gerçekten hayran kalacağınız bir tarif. Eğer hazırsanız buyurun başlayalım arkadaşlar. Tarifimize ilk başta genişçe bir kabın içerisine iki adet yumurtayı sarısıyla beraber kırdıktan sonra içerisine şekerini yavaş yavaş ilave edeceğiz arkadaşlar. Şeker miktarı olarak ilk başta bir çay bardağı toz şekeri ilave ettikten sonra bir iki tur karıştırıp içerisine yarım çay bardağı toz şeker ilave ediyoruz. Yani toplamda bir buçuk çay bardağı toz şeker ilave ettikten sonra bunu bir çırpma teli yardımıyla güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Ardından diğer malzemelerimizi yavaş yavaş içerisine aktaracağız. İçerisine çay bardağıyla biz ölçüleri verdik arkadaşlar. iki çay bardağı dolusu un ilave ediyoruz. bir çay bardağı dolusu ayçiçek yağı, bir çay bardağı dolusu süt, iki yemek kaşığı kakao olmak üzere içerisine aktardıktan sonra bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ilave ediyoruz arkadaşlar. Bu karışımın hepsini güzel bir şekilde çırpma teli yardımıyla veya mikseriniz varsa onunla da karıştırabilirsiniz. Topaklaşma olmayacak şekilde içerisinde pürüzsüz bir hale gelinceye kadar güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Açıklama bölümünde de malzemeleri ayrıyeten vereceğiz. Dilemek isteyen, bakmak isteyenler oradan da bakabilir arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutarsanız farklı ve lezzetli tarifler attığımız zaman haberdar olmuş olacaksınız arkadaşlar. Kıvamını gördüğünüz zaman arkadaşlar o şekilde olacak. Karışımımızı bir cezvenin ya da bir sürahinin içerisine katarsak, çünkü katacağımız kapların içerisine kolaylık olsun diye biz bu cezveyi kullandık. Tenceremizin içerisine yerleştireceğimiz kaplarımızı özenle seçmemiz lazım arkadaşlar. Herhangi içerisine yağ, un katmanıza gerek yok. Karışımımızı direktmen bizler burada kahve fincanı kullandık. Sizler de dilerseniz istediğiniz fincanları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şekilde görüktüğü gibi yarıdan daha az olacak şekilde ilk başta burada fincanlarımızı dolduruyoruz hafiften. Tam doldurmuyoruz arkadaşlar. Yarının az bir şey altında olacak şekilde Burada Nutella veya Sarelle elinizde hangisi varsa marka fark etmeksizin arkadaşlar bir çay kaşığı veya bir tatlı kaşığı yardımıyla dilediğiniz porsiyonlarda içine aktarabilirsiniz. Az bir şey, fazla değil arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı katmanız her fincana kafidir. Sizler bunu denediğiniz zaman bizlere hak vereceksiniz. Gerçekten soğuduğu zaman ayrıyeten lezzetli oluyor. Sıcakken ikram ettiğiniz zaman ayrıyeten lezzetli oluyor arkadaşlar. Kalan harcımızı da sarelleyi döktükten sonra az bir şey üzerlerine kapatacak şekilde aktarırsak yeterli olacaktır arkadaşlar. Tamamen fincanlarınızı doldurmayın. Çünkü bu kabaracaktır arkadaşlar. Doldurduğumuz fincanlarımızı gelişi güzel kullanacağımız tencerenin içerisine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Yerleşmiş olan fincanlarımızın içerisine daha önceden kaynatmış olduğumuz sıcak suyumuzu fincanların yarısına gelecek şekilde dolduruyoruz. Kaynamış su işlemi de bittikten sonra ocağımızın altını yakıyoruz. Daha önceden suyumuz kaynadığından dolayı çabucak kaynayacaktır arkadaşlar. Burada dakika olaraktan bu şekilde ağzı açık şekilde üç dakika boyunca kaynaması lazım. Saat tutmanız lazım burada arkadaşlar. üç dakika boyunca kaynama işlemi gerçekleştirdikten sonra kapağını kapatıyorsunuz üzerine. Toplamda on dakika boyunca kaynaması lazım arkadaşlar. Kapağını da kapattıktan sonra yedi dakika daha kaynaması lazım. Burada kapağını kapattıktan sonra hafiften altını kısabilirsiniz. Orta ateşte kaynaması lazım yedi dakika boyunca. Yani ağzı açık üç dakika, ağzı kapalı yedi dakika, toplamda on dakika boyunca saat tutarsanız bu zaman dilimi içerisinde çok güzel pişmiş olacak. Bakın şekilde görüktüğü gibi kabarmaları gerçekten muhteşem. Görüntüsü bilene insanı cezbediyor. Sizler de yaptığınız zaman hem kendinizi tebrik edeceksiniz hem misafirleriniz sizleri tebrik edecek arkadaşlar. Yani lezzetinden ve görüntüsünden kesinlikle ödün vermeyen bir sufle. Şekilde görüktüğü gibi arkadaşlar tencereden sufle fincanlarımızı çıkarıp müsait bir yerde üzerine şekilde görüldüğü gibi pudra şekeri üzerine serperseniz görüntü bakımından çok çok güzel olacaktır.
Bizler sizlere doğru tarifler vermek için elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Umarım sizler de hızlandırmadan güzel bir şekilde yaptığınız zaman bizlere hak vereceksiniz arkadaşlar. Bunu dilerseniz sıcak olarak ikram edin. En eftalı sıcak olarak ikram etmeniz arkadaşlar. Çünkü içerisindeki o çikolata yoğunluğu güzel bir şekilde olacaktır. Bakın şekilde görüktüğü üst tabakasında böyle ıslak bir kek kıvamında, ortasında ise şekilde görüktüğü gibi çikolatasıyla gerçekten güzel, lezzetli bir sufle oluyor. Umarım sizler de yaptığınız zaman pişman olmayacağınız bir tarif arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutup ve sayfalarınızda paylaşırsanız bizim bu tarifimizi bizi mutlu edersiniz. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.